Nasılsın?
Sağ ol, iyiyim.
Aa, bilgisayar gelmiş. Ben bunu kurun demiştim, kurmamış bunlar.
Onlar kurdu, ben topladım Çınar.
Neden?
Çünkü sana istemem demiştim. Ama sen yine de yollamışsın.
Ama ders çalışırken sana lazım olacak.
Öyle olsa bile ben bir şeye hayır dediğimde o hayırdır. Benim için özel bir masrafa girmeni istemiyorum.
Toprak. Kusura bakma. Seni kırmak istemedim. Ama sandığın gibi öyle pahalı şeyler değil bunlar.
Olsun. Pahalı ya da ucuz. Sonuçta bir ederi var değil mi? Beni düşündüğünü biliyorum. Ama istemiyorum Çınar.
Tamam. Tamam. Bu bilgisayar benim. Sana da hediye etmiyorum. Ama ben yokken gündüzleri çalışabilirsin. Gece de gelince ben kullanırım. Hem nette inceleme yaptım. Öyle programlar hazırlamışlar ki. İçinde ders veren hocalar bile var. Tamam mı? Sen de amma inatçısın ya. Vallahi hediye etmiyorum. Bak hatta şöyle yapalım. Sınavların bitince bilgisayarı ben geri alayım. Senin gibi onurlu gururlu insanlar kalmadı dünyada Toprak. Erdemlerinin farkındasın değil mi? Hadi inat etme de gel kuralım şunu.
Çınar, rahatsız ettim ama benimle çalışma odasına gel.
Tamam. Sonra beraber yaparız.
Çınar? Ne oldu, iyi misin?
Dışarı çıkalım mı? Evden uzaklaşmak ikimize de iyi gelecek.
Tamam. Sen nasıl istersen.
Hadi hazırlan.
Evet. Şuraya park edeyim ben. <clears throat> Ne oldu Toprak? İyi misin?
İyiyim. Ben annemleri özledim Çınar. Ama en çok
En çok?
ablamı özledim.
Konuştunuz mu peki?
Ara sıra.
Peki ya Yusuf? Beni aradı.
Gerçekten. Beni sordun peki?
Sordu. Hadi geçelim. Aç mısın?
Yo, yani çıkmadan önce yemiştim bir şeyler.
Acıkırsan söyle ama. Tamam mı? Efendim Sinan? Söyle kardeşim. Bana uyar. Ben de şimdi eşimle beraber dolaşıyordum. Tamam. Siz yemeğinizi yiyin. Biz de biraz takılalım. Ondan sonra uğrarız yanınıza. Tamam kardeşim, sağ ol. Sağ ol. Sinan benim Amerika'dan çok yakın bir arkadaşım. Oradayken beraber okuduk. Sonra ben döndüm, o kaldı.
Öyle mi?
Hatta Amerika'da evlenmiş. Haberim olmadı. Şimdi bizi davet ediyor. Buradan sonra gitmek ister misin?
Yani ben gitmek isterim de sen benimle gitmek istediğine emin misin?
Neden böyle söyledin?
Ne bileyim, ben senin çevrene yabancıyım.
Gelmeni istiyorum. Tamam mı?
Peki.
İnan insanın tüm gerginliğini alıyor. Hadi gel sen de at.
Ben atamam. Ben daha önce görmedim bile.
Olsun canım, öğrenirsin, hadi gel. Bak buradaki deliklere parmaklarını bu şekilde geçiriyorsun.
Ah,
Hop. Affedersin, ağır mı geldi?
biraz.
Gel tutalım. Gel. Şimdi bu topu tuttuğun bileğini çok fazla bükmüyorsun, tamam mı? Sabit tutmaya çalış. Hafif belini bükebilirsin. Biraz da dizlerini esnet. Topu atacağın kolunu da ileri geri esnet. Salla. Bükmeden salla. Hadi gel bir tane daha dene. Şu bileğini sakın bükme, tamam mı? Kolunu da şöyle şu hizada ileri geri salla.
Ben iyi bir oyun arkadaşı değilim galiba.
Toprak. Şimdi ben deneyeyim, sen izle. Bak şimdi iyi izle. Hadi gel beraber atalım. Sok bakalım parmaklarını. Sen iyi bir oyuncu olacaksın. Hadi devam edelim. Binelim mi?
Yok, ben hayatta binemem. Baksana ne kadar hızlı, görmedin mi?
Hadi gel, çok eğlenceli olacak.
Yok, hakikaten binemem.
Merak etme, yanında ben varım. Koskoca Çınar Ilgaz burada, gel.
Değil mi? Evleri buraya yakın. Bir iki saat oturup kalkarız gel.
Delim de böyle elimiz boş gitmeyelim. Yani sonuçta ilk defa gidiyoruz. Ne bileyim bir çiçek, çikolata bir şey alalım.
İnce fikirli bayan. Bu davranışında benim ne kadar kaba bir insan olduğumu
Kez daha hatırlatmış oldun bana.
Öyle söylemek istemedim, özür dilerim.
takılıyorum zaten. Böyle adetler var değil mi? Eli boş gitmemek, hatır gönül almak. Diyorum ya, senin gibi insanlar kalmadı artık. Gerçi ben diyorum, sen inanmıyorsun bana ama. Olsun.
İster misin?
Olur. Sağ ol. Yaşlandın mı sen?
Aşık adam yaşlanır mı oğlum? Kızdırmaya çalışma boşuna.
Eşim Toprak.
Memnun oldum Toprak. Hoş geldin.
Ben de. Hoş bulduk.
Girsenize. Jane, our guests are here.
<laughs> Welcome.
Hi, my name is Çınar. My wife is Toprak.
Oh. Welcome.
Hoş geldiniz dedi.
I know you from Sinan. He told so much.
Bizi Sinan'dan çokça dinlemiş.
Bavullarınızı alayım abi ben.
Tabii kardeşim. <laughs> İyi olur. Yardım edeyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Oturalım mı? Şarap içeriz değil mi?
Olur. Tamam. Kırmızı.
Kırmızı.
Yok ben içmeyeyim. Şimdi ben alışkın değilim, çarpar beni.
Hadi ama Toprak ya, bir kadehten ne olacak?
İç bir tane. Bir taneden bir şey olmaz, dokunmaz.
So, what would you like to drink?
Could you bring the wine please darling?
Okay, darling.
Anlat bakalım.
Ne yaptım ben siz New York'ta? Ha?
Abi bildiğin gibi ya. Değişik hiçbir şey yok. Çok özledim buraları ya. Yani işte New York'tan da çok sıkıldık. Biz de Jane'le atlayıp gelmeye karar verdik.
İyi yapmışsınız. Temelli mi?
Yok abi, temelli değil. Yani bir süre gelip gideceğiz. Biliyorsun iş orada. Ama biz buralardayız. Miami'den de bir ev aldık. Bazen orada, bazen burada. Kendimizi bir yere hapsetmeyeceğiz.
Oh! Vallahi hayat sana güzel. En güzelini yapıyorsun kardeşim. Aferin.
Ben içmeyeyim gerçekten.
Olmaz ama kırma lütfen.
Thank you.
You're welcome.
Thank you darling.
Hoş geldiniz memlekete.
Hoş bulduk. Toprak, hadi.
Güzel şarapmış.
Sonra bir baktım Vegas'tayız ya. Üzerimde bir kot, bir gömlek. Jane'in üzerinde siyah bir elbise. Öyle evlendik işte. Filmlerdeki gibi.
Ya sana çılgın diyorum sonra kızıyorsun. Bu çılgınlık değil de ne işte?
Bir saniye bir açıklayayım ben Jane'e. How we married and about your famous black dress.
Uh-huh.
Baksana nasıl aşıklar birbirlerine.
It was a great wedding.
Ne güzel.
Evet, siz nasıl evlendiniz Çınar? Ya çok ani olmadı mı? Nasıl tanıştınız?
Biz şöyle tanıştık. <clears throat> Kayseri'de çok yakın bir arkadaşımın nişanı vardı.
Would you like to more?
Bir tane daha ister misin diyor. Ben de nişanda Toprak'la karşılaştım. İlk görüşte aşık oldum.
Hadi ya. Abi çok romantik. Vallahi Jane bayılacak buna ha. They fall in love at first sight and they decided to marry.
It's look like fairy tale. It's so obvious. There's a harmony between you. So, to your love.
Ne diyor?
Birbirimize çok yakıştığımızı söylüyor. Thank you Jane.
You're welcome.
<laughs> Hermosa Beach.
Aynen öyle abi.
<laughs> Ey be.
Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlamaz mıyım? Ne çabuk geçti, inanamıyorum.
Ne günlerimiz geçti ya. Abi bu arada şuraya kesin gitmelisiniz. İnsanlar çok rahat, mekanlar süper. Jane Wade. Benim onun için başka sürprizlerim var.
Sürpriz?
Oo. Unuttun herhalde.
Aa, yok, yok. Vallahi yok abi. Yok kardeş, vallahi içemem. Gerçekten.
Abi en çok sen götürürdün ya.
Ya tamam, eskiden en çok ben götürürdüm de şimdi içemem.
Yapma şimdi hadi.
Gerçekten karıştıramam.
Bir şey olmaz abicim. Eski günlerin hatırına. Hadi. Benim hatırım için.
Vallahi eski günlerdeki gibi.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
2, 1.
Oo. <laughs> Ne? Yok, bir tane daha mı?
Abi devam. Hadi çin çin.
Nazdravya.
Nazdravya.
<laughs> You kidding me? <laughs>
Bir tane daha.
That's enough. That's enough. Ha? Bu kadar yeter. Vallahi, vallahi fenalaşacağım. <laughs> Gidelim mi?
Abi daha çok erken, biraz daha oturun.
Ne sabaha geliyor, hadi biz kaçıyoruz vallahi.
Tamam.
Hadi biz artık kalkalım kardeşim.
Nasıl isterseniz abi.
Çok teşekkür ederim. Seni görmek çok güzeldi.
Are you okay?
İyi misin Toprak?
İyiyim. Bir şey oldu bana.
Şarap içtin ondandır.
Ben niye içtim ki zaten? Ben içmem ki içki. Ama öyle gerilince içtim işte. Bir de kız doldurdu durdu. Özür dilerim Çınar.
Sen bir kabahat işlemedin ki, niye özür dileyesin? Hepimiz içtik, çok eğlendik.
Araba nerede?
Araba dışarıda ama bu halde ben de kullanamayacağım. Yarın döner alırım arabayı. Bize bir taksi çağırır mısın?
Başım dönüyor benim.
Kandilli'ye gideceğiz kardeş.
Toprak. Gözlerini de kapat. Kapat ki miden bulanmasın. Kardeş şu hemen sağda ilerideki kapının önünde duracağız. Bir dakika. Toprak. Toprak geldik. Gel. Toprak. Toprak geldik.